Rakipbul Espor YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta sizlerle birlikte yirminci haftanın Team of the Week oyuncularını inceleyeceğiz. İlk olarak inceleyeceğimiz oyuncu tabii ki Nando Muslera. Fenerbahçe karşılaşmasında göstermiş olduğu performans ile bu haftanın takımına girmeyi başardı. E, açıkçası bizi çok şaşırttı. E A'in seçimi bizi çok şaşırttı. Neden derseniz zaten biliyorsunuz ki ligimizden Team of the Week oyuncu seçilme ihtimali gerçekten çok düşük oluyor. Daha önce çok iyi kaleci performansları izledik. Gerek Beşiktaş karşılaşmasında Uğurcan'ın göstermiş olduğu performans, gerekse aklıma direkt Denizli maçında Altay'ın göstermiş olduğu performans geliyor. Penaltı çıkarması, Uğurcan'ın çok kritik kurtarışlar yapmasına rağmen, özellikle hani Beşiktaş-Trabzon maçında bunu yapmasına rağmen Team of the Week'e seçilememişti. Ama Nando Muslera bu hafta Fenerbahçe karşısında göstermiş olduğu performans ile Team of the Week'e seçilmeyi başardı. Bu bizim için gerçekten önemli çünkü oyunun ilerleyen zamanlarında artık e, fantezi kadrolara giriyor oyuncular. Özellikle Türk oyuncular tabii ki. Baktığımızda karma kadrolarda, yani Avrupa'daki lejyonerlerimizle birlikte oluşturulan kadrolarda oyuncular bu tarz kartlara yönelebiliyorlar. Baktığımızda oyuncunun zaten fiyatı on yedi on sekiz K civarında, yani on beş K'ya falan da düşebilir veya yirmi, en, en maksimum göreceği fiyat yirmi iki yirmi üç K olur diye düşünüyorum. Oyuncular kadrolarında, Süper Lig kadrosu kurduklarında tabii ki mutlaka Nando Muslera'yı tercih edeceklerdir. Gelin birlikte özelliklerine bir bakalım. E, baktığımız zaman nitelik bilgilerinde uçma seksen altı, refleksler seksen altı ve pozisyon alması seksen beş. Aslına baktığınızda kadro oyuncu nitelikleri açısından gerçekten iyi gözüküyor. Çünkü normal kimya kartıyla oyuncular biliyorsunuz ki kaleciler özellikle onar rating daha alıyorlar. Yani her bir özelliklerine onar tane daha ekleniyor. Kaleci performanslarını bu sene oyunda çok beğenmesek bile, yani FIFA yirmi birde özellikle kaleciler çok ön plana çıkmasa bile bütün oyuncuların neredeyse Nick Pope'u, seksen iki overall'lı Nick Pope'u kullandığını düşündüğümüzde Muslera'nın özelliklerinin aslında çok önemsiz olduğunu, sadece keyif için kaleye koyacağımızı unutmayalım. Oyuncu özelliklerinde liderlik, elle uzağa, takım oyuncusu ve kaleden çıkar gibi özellikleri var. Burada baktığımızda defans arkasına atılan toplarda veya ara paslarında ön plana çıkacağını, kaleci kaleden çıkar e, trait'inin ön plana çıkacağını düşünüyorum. Ayrıca diğer özelliklerden de elle oyun kurma bazen gerçekten etkili olabiliyor. Bu sene özellikle oyuncuların yaptığı hataları düşündüğümüzde, kalecilerin yaptığı hataları düşündüğümüzde elle atılan topların kısa kalması vesaire gibi Nando'nun bu özelliği gerçekten etkili bir özellik gibi gözüküyor. Diğer oyuncumuza geçecek olursak Presnel Kimpembe. Marsilya karşısında Paris Saint-Germain'in iki sıfırlık galibiyetiyle biten karşılaşmanın ardından maçın oyuncusu seçilmişti ve kendisi Team of the Week'e de girmeye hak kazandı. Baktığımız zaman son zamanlarda Totti çıktıktan sonra Totti oyuncularının beğen, beğenilmediği bir ortamda Presnel Kimpembe'nin de aslında çok beğenileceğini ben düşünmüyorum. Bunun sebebi ise oyuncu özelliklerine baktığımızda yetmiş dokuz hıza sahip. Yani Team of the Week Van Dijk'ın seksen beş hıza sahip olduğunu düşününce ve birazdan inceleyeceğimiz Rafael Varane'ın hızının seksen beş olduğunu yanlış bilmiyorsam düşündüğümüzde gerçekten Presnel Kimpembe'nin de hızının bizim için çok sorun yaratacağı aşikar. Fakat kimya konusunda özellikle Mbappe ile Hyperlink yaptığını düşünürsek bir nevi belki player pick'lerden gelirse, FUT Champions'tan seçtiğimiz player pick'lerden gelirse bizim için ideal bir seçim olabilir gibi duruyor. Fakat özelliklerini detaylı bir şekilde incele, incelediğimizde hızında hızlanmasının yetmiş sekiz, hızının sprint hızının seksen olduğunu görüyoruz. Tabii ki defans oyuncularında hücumcuların çok çok hızlı olduğunu ve hızlı oyuncuların diğer player'lar tarafından tercih edildiğini düşündüğümüzde gerçekten Kimpembe'nin hızının bizim için sorun yaratacağı aşikar. Diğer özelliklerine baktığımızda e, defanstan kısa paslarla veya uzun paslarla çıkmak için ideal bir stoper olduğunu görüyoruz. Çünkü defans oyuncularının pas reytinglerinin düşük olduğunu biliyoruz. Bu yüzden de oyuncunun kısa pas ve uzun paslarının yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Ayrıca savunma ve fizikselde de gerekli özelliklere sahip. Zaten bu tarz oyunculara gölge bastığınızda Presnel Kimpembe'nin fiziğinin de oldukça yeterli olduğunu düşündüğümüzde gölge kimya kartıyla aslında hızını ve savunmasını gerçekten üst seviyeye taşıyabiliriz. Ama bütün herkese kimya kartı basıldığından dolayı ve kimya kartlarının oyuncu özelliklerini fullemeyeceğini tam olarak düşündüğümüzde dediğim gibi oyuncu biraz eksik kalabiliyor. Oyuncu özelliklerine baktığımızda ise oyuncu özelliklerinde herhangi bir trait'inin olmadığını görüyoruz. Herhangi bir özelliğinin olmadığını görüyoruz. Bu da Presnel Kimpembe'den bizi uzaklaştıran konulardan bir diğeri olarak göze çarpıyor. Diğer inceleyeceğimiz oyuncu ise tabii ki bu haftanın keşke bize player, player pick'lerden gelse, keşke bu oyuncuyu çıkarsam, belki paketlerden çıkarsam diye düşündüğümüz Rafael Varane olacak. Ama öncesinde Presnel Kimpembe'nin fiyatını da gerçekten bir defans oyuncusu için ve özelliklerinin böyle çok da tercih edilebilir bir defans oyuncusu olmamasının olmamasına rağmen üç yüz K civarında olduğunu görüyoruz. Bu parayı ben bu karta vermeyin derim size ve Rafael Varane'a geçiyoruz. Rafael Varane'ın özelliği, az önce hızına seksen beş demiştim ama seksen üç hızda olduğunu görüyoruz. Defansının seksen sekiz, fiziğinin ise seksen dört olduğunu görüyoruz. Rafael Varane ilk çıktığı zaman bir nokta iki milyon, bir nokta üç milyon civarında bir fiyata çıkmıştı. Doğal olarak bir hype vardı kendisine ama baktığımızda şu anda dokuz yüz elli K, dokuz yüz altmış K civarında bir fiyatı var. Bence yine bu ortamda çok fazla para verilecek bir oyuncu değil. Çok iyi bir oyuncu çünkü hala Gold Varane'ı, Team of the Year Van Dijk, Team of the Year Ramos olmasına rağmen Gold Varane'ı kullanan oyuncular hala var. Tıpkı Nick Pope örneğinde olduğu gibi. Varane'ın gerçekten etkili olacağını, kadrolarda kullanılabilir olduğunu ama bu paraya kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani para verip kesinlikle Varane'ı şimdi almayın, şimdilik almayın. İleride altı yüz K civarına falan düşebilir bence. Burada dikkat etmemiz gereken konu Varane'ın gerçekten kullanılabilir olduğu ama bu paralara alınmaması gerektiği. E, baktığımız zaman aslında player pick'lerden tabii ki e, geldiği zaman direkt kadroma oturturum diye düşünüyorum. Oyuncu ayrıntılarında zaten bakacağımız herhangi bir şey yok. Nitelik bilgilerine bakalım.
Dediğimiz gibi hızlanması ve hızı gayet yerinde. Yani e, savunma oyuncularının seksen hızının üstünde olması gerçekten önemli FIFA yirmi birde, sizlerin de bildiği gibi. E, burada bizim kullanmamız gereken oyunculardan bir tanesi Varane zaten defansta. Gold Varane'ınız varsa zaten ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Pas özellikleri Varane'ın da Kimpembe'den, Kimpembe'den biraz daha kötü olsa bile gerçekten iyi olduğunu görüyoruz. Defans oyuncularında pas özelliği çok ön plana çıkmasa bile defanstan çıkarken yapacağı kritik bir hatada kalemizde golü, golü görebiliyoruz. Zaten en büyük sıkıntılardan bir tanesi de gerek momentum anlarında gerekse çok baskı yediğimiz anlarda topu defansımızdan ne kadar iyi çıkarabildiğimiz. Bu konuda ben Varane'ın bizlere yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Ayrıca defansif özelliklerine geldiğimizde gerçekten zaten defansif özelliklerinin Kimpembe'ye de baktığımızda üst düzey olduğunu düşünüyorum. Fiziksel özelliklerinin de Kimpembe'den bir tık düşük olsa bile yine ön planda olduğunu düşünüyorum. Bakalım Varane konusunda ne kadar doğru bir tercih yapacağız. Van Dijk ve Ramos'tan ziyade ilk aşamada o kadar yüksek bütçelere çıkmadan Varane'ı altı yüz yedi yüz K civarına kadronuza katmayı düşünebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Geçeceğimiz bir diğer oyuncu ise hemen kadromuzu kontrol ettiğimizde tabii ki Sterling oluyor. Diğer oyuncuların çok efektif, çok oyunda kullanılabilir oyuncular olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Sterling'e geçeceğim. Sterling'e baktığımızda Manchester City'nin Liverpool'u dört bir yendiği karşılaşmada iyi bir performans ortaya koydu. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, benim dikkatimi çeken nokta daha doğrusu, Phil Foden'ın göstermiş olduğu performansa rağmen Team of the Week'e Sterling'in seçilmesi. Team of the Week'e seçilmemesinin sebebinin, Phil Foden'ın seçilmemesinin sebebinin ben iki hafta önce çıkan, yaklaşık bir buçuk hafta önce çıkan Man of the Match kartı olduğunu düşünüyorum. FIFA'nın sizlerin de bildiğiniz gibi iki hafta üst üste kart çıkarmama, aynı kartı bir daha piyasaya sürmeme gibi bir huyu var. Çünkü gold kartların bu sefer değeri artıyor. Bu da FIFA'nın çok işine gelmiyor açıkçası. Pek bizleri düşünen bir komünite olmadığından dolayı bu şekilde hareket etmedi, etmiyor FIFA. Onun dışında e, Sterling'in performansına gelecek olursak Phil Foden'a verdiği pas vardı Trent Alexander-Arnold'u eksilttikten sonra çok iyi bir şekilde ve bu pozisyon İlkay'ın golüyle sonuçlanmıştı. Ardından kendisinin de attığı bir gol vardı Alisson'un hatasıyla Bernardo Silva'ya gelen toptan sonra ve bu performansıyla da Sterling Team of the Week'e seçilmeye hak kazandı. Bu sene çok tercih edilen bir kart değil. Yaklaşık yedi yüz, altı yüz, yedi, yedi yüz K'lık bir fiyatı var şu anda. Onun da tıpkı Varane gibi çöküşe geçeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü dediğim gibi çok tercih edilen bir kart değil. Özellikleri çok üst düzey değil. Hızlı bir kart, seri bir oyuncu. Bitiricilik konusunda biraz daha diğerlerine göre iyi olabilir. Onun özelliklerini de şimdi inceleyelim. E, baktığımız zaman hızlanmasının çok üst düzey olduğunu görüyoruz. Yani bu karta herhangi bir hızlanma ile ilgili veya hız ile ilgili pace veren bir kimya kartı kullanılmasını çok tercih etmiyorum ben. E, şutuna baktığımızda bitiriciliğinin seksen dokuz olduğunu görüyoruz. E, seksen dokuz bitiricilikli bir forvet, forvet veya kanat oynatabilirsiniz tabii ki. E, bir kanatın veya forvetin gerçekten iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi oyunun bu döneminde sol kanatta kullanacağınız çok daha efektif kartlar var. Ama eğer player pick'ten geldiyse Tabii ki Sterling'i de kadronuza oturtabilirsiniz ve Team of the Year Bruyne'le de link yaptığını düşünürsek gerçekten iyi bir tercih olabilir. Sterling'in burada driblingin de ön plana çıktığını görüyoruz. Hız ve dribling üzerine bir oyun ortaya koyuyorsanız ve iyi bir driblingçiyseniz Sterling'i gerçekten kanadınızda veya forvetinizde efektif olarak kullanabileceğinizi düşünüyorum. Ve bir diğer efektif kullanabileceğimiz oyuncuya geçeceğiz birazdan. Memphis Depay, ama ondan önce Sterling'in traitlerinde de doğal yeteneğin olduğunu unutmayalım. Memphis Depay'a geçiyoruz. Gördüğümüz gibi özelliklerin hepsi ortalama bir oyuncu ve baktığımızda beceri reytinginin beş, zayıf ayağının ise üç olduğunu görüyoruz. Zayıf ayak bu sene forvetlerde özellikle. Belki kanat olarak kullanacaksanız beş skill'i çok rahatlıkla kullanabilirsiniz ama bitiricilik konusunda sıkıntı çekeceğiniz nokta tabii ki zayıf ayağı. Zayıf ayağına gelen toplarda gerçekten bitiricilik konusunda sizi hayrete düşürebilir. Kaçırdığınız gollerden dolayı kol bile belki kırabilirsiniz. O yüzden Memphis'i kullanırken bunları göz önünde bulundurun veya alacaksanız bunları göz önünde bulundurun. Yaklaşık olarak iki yüz elli K civarında olduğunu görüyoruz Memphis'in. Ve onun da fiyatının ben yine yüz yetmiş beş iki yüz K civarına düşeceğini düşünüyorum. Çalışma oranlarına baktığımızda yüksek düşük bir hücum oyuncusu için gerçekten iyi bir çalışma oranı. Bu açıdan tercih edilebilir. Ama e, tamamen e, skill moves üzerine bir oyun ortaya koyuyorsanız gerçekten beceri hareketleri beş yıldız olan Memphis'i tercih edebilirsiniz. Niteliklerine bakalım. Hızlanmasında ve sprint hızında gerçekten etkili olduğunu görüyoruz. Yani bu oyuncuya kesinlikle kimya kartında pace veren bir kimya kartı basmamız gerekiyor. Ama diğer özelliklere baktığımızda şut gücünün, bitiriciliğinin, atakta pozisyon almanın, uzaktan şutun gerçekten ortalama üstü olduğunu görüyoruz. O yüzden zayıf ayağını bir kenara bırakırsak bu açıdan özellikle Fransa Ligi kadroları için tercih edilebilir bir kart olabilir. Ama dediğimiz gibi daha iyi kartlar da muhakkak ki elinizde vardır. Onun dışında liderlik, doğal yetenek, ayağın dışıyla şut trait'i gözün önüne geliyor burada. Liderlik, doğal yetenek ve ayak dışıyla şut traitleri var. Burada ayak dışıyla şut trait'i gerçekten hücum oyuncularında beklenen nokta. Burada bizi ters ayağının üç yıldız olması biraz daha aslında ayağın dışıyla şut trait'ini devreye sokacağından dolayı belki de kurtarıyor bu trait. Bunu iyi değerlendirebiliriz. Yani player pick'lerden gelirse, FUT Champions ödüllerinden gelirse bence bir tık daha tercih edilebilir olabilir bu kart. Bu açıdan değerlendirirseniz bence daha iyi olur. Sol açık olarak ortaya Angelino'nun çıktığını görüyoruz. Angelino'nun da sol açık olduğundan dolayı çok tercih edileceğini düşünüyorum. Gerçekten hızın da bu sene çok önemli olduğunu her fırsatta dile getiriyoruz. Çok tercih edileceğini zannetmiyorum. Baktığımızda Gabriel Paulista var ve Diğer yedeklere baktığımızda da Perin, Shaw, Almiron, Lingard gibi oyuncular var. Diaby var öne çıkan oyunculardan bir tanesi ama yine baktığımızda bitiricilik konusunda, şut konusunda çok sıkıntılı bir oyuncu. Lingard yeni transfer olduğu takımında ilk, ilk on bir çıktığı karşılaşmada iki golle katkı sağladı. David Moyes'un öğrencisi. Lingard'ın da tabii ki tercih edilebilir bir oyuncu olmadığını biliyoruz. Almiron hızı çok ön plana çıkıyor. Pas ve driblingi biraz daha iyi ama yine tercih edilmeyecek oyuncular. E, bu haftaki Team of the Week incelememiz bu kadar. Umarız keyif almışsınızdır. Sizler de aşağıda yorumlarınızı yapabilir ve bizlerin yorumlarına katkılarda bulunabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz oyuncular varsa muhakkak yine yorum olarak dile getirin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.